beş Ağustos bin sekiz yüz elli yedide Britanya ile Amerika arasında sosyal ve ekonomik ittifaklarını daha da geliştirecek bir bağ kurulması açısından Atlantik Okyanusu'nun tabanına dört bin üç yüz kilometre uzunluğunda bir kablo döşenmişti. Artık bilgi, elektrik dalgaları formunda temsil edilir olup, anında tüm dünyaya gönderilebilir hale gelmişti. Western Union tarafından bulunan borsa fiyatlarının üzerine kaydedildiği kağıt şerit makineleri, para transferleri gibi ticari uygulamalar, küresel iletişimde yeni bir çığır açıyordu.
Stand by for this announcement. Germany has invaded Poland and has bombed many towns. General mobilization has been ordered in Britain and France.
That consequently this country is at war with Germany.
Throughout the world, which is the real cause of the war that today threatens the freedom of mankind.
È già stata consegnata agli ambasciatori.
海軍は今や決死の戦いを行いつつあります。
Bulletin. The Japanese have attacked Pearl Harbor, Hawaii by air, President Roosevelt has just announced.
Almanya ve yandaşlarının zafere ulaşabilmek için izleyebilecekleri tek mantıklı yol, geniş alanlarda sürpriz saldırılar gerçekleştirebilme yetileriydi. Şifreleme teknolojisinin hedefi, bir şifreleme makinesi kullanarak tek kullanımlık şifre otomasyonu uygulamaktı. İdeal olarak bu makine, bir harfi girdi olarak kabul edip, tesadüfi bir değiştirme uygulayarak şifrelenmiş olan harfi çıktı olarak verir. Ancak tüm makineler aynı prensiple çalışır. Hepsi durum olarak bilinen bir ilk dizilimle başlarlar. Bir girdiyi alır, üzerinde bir işlem uygular ve bir çıktı üretirler. İşlem başlangıç durumundan bitiş durumuna kadar her zaman tahmin edilebilir ve tekrarlanabilirdir. Amaç, tekrarlanma ihtimalinin uzun zaman alacağı, karmaşık dizili değiştiricilerle sonuç veren özdeş makineler üretmekti. Bu yüzden Ayşe ve Ahmet şöyle bir özdeş değiştirici dizi oluşturdular. Özellikle birebir aynı makineler kullanmaları gerektiği ve anahtar dizgi olarak tanımladıkları bir çıkış mevzi konusunda mutabık kaldılar. Sonra makineleri aynı pozisyona getirip, birebir aynı dizileri elde etmek için özdeş işlemleri gerçekleştirdiler. Dönemin en gelişmiş teknoloji ürünü, rotasyonel şifreleme makinesi olarak isimlendirilmişti. Hepimiz, tekrar aynı noktaya gelmesinin uzun zaman gerektirdiği odometrenin mekanik sürecine aşinayızdır. Şimdi, odometrenin çarkları üzerindeki rakamları karmaşık olarak sıraladığımızı düşünelim.
Her bir tıklamada çarkların üzerlerindeki rakamları toplayarak yeni bir değiştirici oluşturulabilir. Rotasyonel şifreleme makinelerinin çalışma temelindeki genel düşünce de budur. Mesajdaki her bir vuruşta nasıl yeni bir değişim olduğuna dikkat edin. Üzerinde yirmi altı rakam bulunan üç çarklı bir makinede tekrarlanma olmadan dizi uzunluğu yirmi altı çarpı yirmi altı çarpı yirmi altıdır. Bu, on yedi bin beş yüz yetmiş altı rakamdan oluşan bir değişim listesi demektir. Her çark hareketinin dizideki bir konuma karşılık geldiğini kavrayalım. İlk makine durumu anahtar dizgi olarak bilinir ve mümkün olan tüm anahtar dizgilerin bir araya getirilmesi anahtar alanını belirler. Makinenin ilk yapılandırılmasındaki yöntemlerin artırılmasıyla bu anahtar alanı da artar. Örneğin, eğer çarklar yeniden düzenlenirse, o zaman düzen altı şekilde seçilebilir. Bu noktada anahtar alanını gözümüzde canlandıralım. Önce, altı ihtimalli çark sıralamalarından birini seçelim. Sonra çark dizisindeki bir başlangıç pozisyonunu seçelim. Bu, bize yüz binin üzerinde anahtar dizginin bulunduğu bir anahtar alanı verir. Hatırlayın, makinenin her bir dizilişi bu alanda bir noktadır. Bir anahtar dizgi seçtiğimizde, bu alandan bir başlangıç noktası seçmiş oluruz ki, bu dizinin geri kalanını belirler. Anahtar dizgiyi açığa çıkardığınızda, tüm diziyi açığa çıkarmış olursunuz. Rotasyonel makinelerin güvenliği hem bu anahtar alanın büyüklüğüne, hem de anahtar dizginin rastlantısallığına bağlıdır. İkinci Dünya Savaşı'nda Alman ordusu tarafından kullanılan en önemli şifreleme teknolojilerinden biri Enigma'ydı. Enigma, Birinci Dünya Savaşı sonunda bir Alman mühendis tarafından icat edilmiş olan elektromekanik bir rotasyonel makineydi. Her bir çarkın iki tarafta da içerisinde karmaşık kablo tesisatları bulunan elektrik bağlantıları vardı. Her çark pozisyonunda girilen her bir harf için çıktı harfini belirleyen bir elektrik hattı bulunuyordu. Çark ilerletilince her bir harf için tamamen yeni bir hat tanımlanmıştı. Savaş esnasında Enigma'yı daha da güçlendirmek için sürekli anahtar alanını büyütmeye çalıştılar. Örneğin, dördüncü çarkı eklemiş ve çarklardaki sayıları altmışa kadar artırmışlardı. Bunun anahtar alanında muazzam bir genişletme etkisi olmuştur. Savaşın sonunda Enigma, yüz elli kentilyon şeklinde kurulabilmekteydi.
Verilmiş bir mesaj için anahtar dizgilerinin tahmin edilebilme olasılığı, aynı anda atılmış yirmi altı zarın sonucunu tahmin edebilmeye benziyordu. Bu, Almanlara güven veriyordu. Çünkü müttefiklerin elinde Enigma'nın bir kopyası olsa bile asla tüm olası anahtar dizgilerini kontrol edemeyeceklerdi. İki tarafın Enigma'yı kullanarak iletişime geçebilmeleri için günlük anahtar dizgilerini paylaşmaları gerekiyordu. Bu, iki tarafın da makinelerini aynı pozisyona getirmelerini sağlıyordu. Savaş boyunca bu protokol tekrar tekrar değişti ama genelde olan tüm operatörlere anahtar listelerinin önceden dağıtılmasıydı. Operatör her gün bu listeden günlük ayarları keserdi. Ve bu ayarlar onlara hangi çarkların kullanılacağı, çarkların dizilimi gibi makinelerinin günlük yapılandırmalarını belirtirdi. Anahtar ayarları kullanımdan sonra yok edilmeliydi. Buna rağmen operatöre çok önemli bir adım bırakılmıştı. İletişim başlamadan önce rastgele bir başlangıç pozisyonu seçmeleri gerekiyordu. Ve yorgun operatörler tarafından çok basit bir hata yapıldı. Biz de aynı basit hatayı bir bisiklet kilidi kombinasyonu ayarlarken yaparız. Ya silindirleri şifreye göre birkaç tık çeviririz ya da genel bir şifreyi tekrar kullanırız. Bu, çarkın başlangıç pozisyonunun muntazam dağılımını bozdu. Ve tekrar edilen gözlemler akabinde müttefiklerin çark elektrik tesisatlarını tersine mühendislikle tamamen çözmelerine izin verdi. İkinci büyük hata, usule ilişkin değil, tasarıma ilişkin bir hataydı. Enigma, girilen bir harfin asla çıktı olarak verilmeyeceği şekilde şifrelemeye tasarlanmıştı. Şifrelenmiş bir harf, örneğin L ise, çıktının L olma olasılığını tamamen eleyebilirsiniz. Sağlamlık olarak öngördükleri şey aslında bir tasarım hatasıydı. Ve bu hata ilk olarak Polonyalılar ve sonrasında da İngiliz ve Amerikalıların çabalarıyla bir şifre kırma makinesi yapılmasına yol açtı. Bomb, farklı anahtar dizgilerini hızla kontrol etmeye imkan tanıyan, birbirine bağlanmış çoklu enigma çarklarından oluşmaktaydı. Hava kelimesi gibi orijinal mesajda kullanabilirliği olan genel kelimeler bomba avantaj yarattı. Ve bu kelimeler kriptler olarak isimlendirildi. Bomb, verilen bir mesajlaşma kripti doğrultusunda mümkün olan anahtar dizgilerini bulabilmek için gerekli olan tüm çark pozisyonlarını ve dizileri birkaç dakika içinde tarayabiliyordu. Bu makine müttefiklerin Alman komutlarını yayınlamalarından sonraki birkaç saat içinde çözmelerini sağlıyordu.
Bir sonraki hamlelerinin müttefikler tarafından tahmin edilebilmesi, Almanların savaş stratejilerine ölümcül bir darbe vurmuştu. Bir tek gerçek vardı. İlk girişimlerindeki otomatik tek kullanımlık şifre uygulaması başarısız olmuştu. Eğer operatörler ilk çark pozisyonlarına zar atarak karar verselerdi, dizideki başlama noktaları düzgün bir şekilde dağıtılmış olacaktı. Bu, çark elektrik tesisatlarının tersine mühendislikle çözülmesini engelleyecekti. Ve eğer Enigma, bir harfin aynı harf olarak şifrelenmesine izin verseydi, Bomb, kriplerin yarattığı avantajı kullanamayacaktı. Ve bu da, müttefiklerin tüm anahtar alanını kontrol etmelerini gerektirecekti ki, bunun en hızlı bilgisayarlarla bile yapılması imkansızdı. Yineleme, anahtar alanını daralttı. Aksi takdirde, İkinci Dünya Savaşı ciddi bir biçimde farklı sonuçlanabilirdi.